Lardan etme bizi ya Rabbi. Allah'ım, dualarımızı katında makbul eyle.
Paşa var, tanır mısın?
Dualarımızın kabulüne engel olan ne kadar hatamız, günahlarımız ve kusurlarımız varsa cümlesini affeyle. Allah'ım, salih kullarının, sevdiğin kullarının duaları arasında bizim de dualarımızı kabul eyle. Gazze'li mazlumların hatırına, Gazze'li yiğitlerin hatırına, Gazze'li sahabi gönüllü kulların hatırına bizim de dualarımızı kabul eyle. Allah'ım, 2 yılı aşkındır Gazze'de çekmedikleri acı kalmayan, çekmedikleri keder kalmayan kardeşlerimizin Allah'ım acılarını ve kederlerini en yakın zamanda zafer haberlerine tebdil eyle ya Rabbi. Gazze'li kardeşlerimizin akan gözyaşlarını, yüreklerindeki yangını ve acıyı en yakın zamanda zafer haberlerine tebdil eyle ya Rabbi. Allah'ım, Gazze'deki zulmü gören, Gazze'deki acıyı gören ve hala bir adım atma cüretinde bulunmayan İslam aleminin başındaki liderlere imanları yoksa iman ver ya Rabbi. İmanları yoksa iman ver ya Rabbi. İmanları yoksa iman ver ya Rabbi. İmkanları yoksa imkan ver ya Rabbi. Cesaretleri yoksa cesaret ver ya Rabbi. Dermanları yoksa derman ver ya Rabbi. Hala bunlar var ama ayağa kalkamayacaklarsa Allah'ım, İslam aleminin başına mazlumlara sahip çıkacak liderler gönder ya Rabbi. İslam aleminin başına ümmetin onurunu ve haysiyetini koruyacak yöneticiler gönder ya Rabbi. Ve bizi de böyle şerefli yöneticilere layık ümmet eyle ya Rabbi. Böyle cesaretli liderlere layık vahdeti kuşanmış millet eyle bizi ya Rabbi. Allah'ım, alem-i İslam'ın dağılması için, bir araya gelmemesi için, fitne ve fesada düşmesi için çalışan kim varsa onların yaptıkları bu hain çalışmaları ve planları başlarına makus eyle ya Rabbi. Bizi en yakın zamanda vahdete eriştir ya Rabbi. Gazze'yi ümmetin vahdetine ve birliğine vesile kıl ya Rabbi. Allah'ım, Gazze'nin düşmesine müsaade etme ya Rabbi. Ellerimizi imkanımız kıl ya Rabbi. Bedenimizi imkanımız kıl ya Rabbi. Canımızı imkanımız kıl ya Rabbi. İmanlarımızı imkanımız kıl ya Rabbi. Ve ölmeden Son nefesimizi vermeden Gazze'nin, Filistin'in ve bütün mazlumların zafer haberlerine dünya gözüyle erişebilmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bizlere şehadet sevdasını nakış nakış ihsan eyle ya Rabbi. Yaşamaktan daha çok ölmeyi sevdir bize ya Rabbi. Ahirete olan tutkumuzu artır ya Rabbi. Dünyaya dalıp da, dünyayı sevip de, dünyaya dalıp da, dünyayı sevip de, ahireti ve ölümü unutan gafillerden etme bizi ya Rabbi. Yeryüzünde mazlumları savunacak, yeryüzünde mustazafları savunacak tek